Çilek, yaz aylarının en sevilen meyvelerinden biridir. Parlak kırmızı renkleri ve tatlı aromasıyla insanları cezbeder. Ancak çilek sadece lezzetli bir meyve değildir. Onun gerçek doğası biraz daha karmaşıktır. Çünkü çileğin çiçek açmaz, bıyık verir ve hatta çileği yiyenlerin şişmanlamasına neden olabilir. Birçok insan, çileğin meyve olduğunu düşünürken, aslında çilek bir çeşit çiçektir. Çiçek açmaz ve tozlaşma olmadığı için de tohum oluşturmaz. Bu nedenle, çilek meyve olarak değil, çiçek olarak sınıflandırılır. Ancak çilek, meyve olarak bilinmesinin yanı sıra birçok faydalı özelliği de içerir. Çileğin içinde bulunan bir madde olan antosiyanin, ona parlak kırmızı renk verir ve aynı zamanda antioksidan özelliklere sahiptir. Antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak yaşlanmayı yavaşlatır ve sağlığı korur. Bu nedenle, çilek tüketmek, genç kalmanın ve hastalıklardan korunmanın bir yolu olarak bilinir. Ancak çilek aynı zamanda şeker içeriği yüksek bir meyvedir. Bu nedenle, çileği aşırı tüketen kişilerde kilo alımı ve şişmanlama gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Çilek, düşük kalorili bir meyve olarak bilinse de, şeker içeriği dikkate alındığında, aşırı tüketildiğinde kilo alımına katkıda bulunabilir. Bu nedenle, çilek tüketirken dikkatli olmak ve porsiyonları kontrol etmek önemlidir. Çilek çiçek açmaz, bıyık verir mi? Çilek hakkında merak edilen konulardan biri, çileğin çiçek açıp açmadığı ve bıyık verip vermediğidir. Birçok kişi çileğin çiçek açan bir bitki olduğunu düşünse de aslında çilek, çiçek açmayan bir bitki türüdür. Çilek bitkisi, çiçeklerini oluşturmadan meyve oluşturur. Bu nedenle çileğin çiçek açması beklenmemelidir. Ayrıca, çileğin bıyık verdiği yanlış bir inanıştır. Çilek bitkisi çoğunlukla tüysüz yapraklara sahiptir ve bıyık gibi görülen kısım aslında meyve sapıdır. Bu meyve saplarına bazen çilek bıyığı denilmektedir. Ancak bu bir yanılgıdır. Özetlemek gerekirse, çilek çiçek açmayan ve bıyık vermeyen bir bitki türüdür. Meyve oluşumu sırasında çileğin saplarına benzerlik gösteren yapılar bulunabilir. Ancak bu yapılar gerçek anlamda çiçek değildir. Çileği şişmanlarsa ne yapmalı? Çilek, tatlı ve lezzetli bir meyve olmasının yanı sıra düşük kalorili bir seçenektir. Ancak, bazen aşırı tüketimi sonucu şişmanlama sorunu ortaya çıkabilir. Eğer çilek tüketimi kilo almanıza neden oluyorsa, aşağıdaki ipuçlarını uygulayarak kilo kontrolünü sağlayabilirsiniz. 1. Porsiyon kontrolü yapın. Çilekleri taze olarak tüketmek harika bir seçenektir. Ancak porsiyon kontrolü önemlidir. Bir porsiyon çilek yaklaşık olarak bir avuç dolusu miktarındadır. Gün içinde ne kadar çilek tükettiğinizi takip ederek porsiyon kontrolü yapabilirsiniz. İkinci, diğer yiyeceklerle dengeli bir şekilde tüketin. Çilekleri sadece atıştırmalık olarak değil, öğünlerinizde de kullanabilirsiniz. Örneğin, Sabah kahvaltınızda çilekli bir smoothie veya çilekli yoğurt tercih edebilirsiniz. Böylece çileği diğer yiyeceklerle dengeli bir şekilde tüketmiş olursunuz. 3. Egzersiz yapın. Kilo kontrolü için çilek tüketiminin yanı sıra düzenli olarak egzersiz yapmak da önemlidir. Egzersiz, kalori yakmanıza yardımcı olacak ve kilo kontrolünü destekleyecektir. Haftada en az 150 dakika orta şiddetli aerobik egzersiz yapmaya çalışın. 4. Su içmeyi unutmayın. Su içmek, kilo kontrolü için önemli bir faktördür. Su içmek, tokluk hissi oluşturarak fazla yeme isteğini azaltır. Çilek tüketimi sırasında da su içmeyi ihmal etmeyin. Yukarıdaki ipuçlarını uygulayarak çileğin sağlıklı bir şekilde tüketilmesini sağlayabilir ve kilo kontrolü konusunda daha başarılı olabilirsiniz. Çilek tüketirken nelere dikkat etmeli? Çilek, lezzetli ve besleyici bir meyve olmasının yanı sıra bazı önemli hususlara dikkat edilmesi gereken bir meyvedir. İşte çilek tüketirken dikkate almanız gereken bazı önemli noktalar. 1. Taze ve iyi görünümlü çilek seçin. Çilek alırken taze ve parlak görünümlü olanları tercih etmelisiniz. Olgunlaşmış, çürümüş veya lekeli çileklerden kaçının. 2. Yıkama ve temizleme. Çileği tüketmeden önce yıkamayı unutmayın. Soğuk su altında hafifçe ovalayarak temizleyin. Yıkama işleminden sonra çilekleri kurulamak için bir kağıt havlu kullanabilirsiniz. 3. Çileği hemen tüketin. Çileği kesildikten veya yıkandıktan sonra mümkün olduğunca hızlı bir şekilde tüketmeye özen gösterin. Çilekler bekledikçe besin değerleri azalmaya başlar. 4. Organik olana tercih verin. Mümkün olduğunca organik çilekleri tercih etmek sağlığınız açısından önemlidir. Organik çilekler pestisit ve kimyasal gübre kullanılmadan yetiştirildiği için daha sağlıklı olabilir. 5. Çileğinizi saklamak için iyi bir yol bulun. Eğer taze çilekleri hemen tüketemeyecekseniz, buzdolabında saklamanız en iyisidir. Ancak çileklerinizi sıkıca kapalı bir kapta veya kilitli bir poşette saklamanız önemlidir. Ayrıca çilekleri yıkamadan saklamanız da daha uzun süre taze kalmasına yardımcı olabilir. 6. Alerji durumlarında dikkatli olun. Çilek alerjiniz varsa, çilek tüketimi sırasında dikkatli olmanız önemlidir. Alerjik reaksiyonlara yol açabilecek semptomları izlemeli ve gerektiğinde bir doktora danışmalısınız. Çileği tüketirken bu önemli noktalara dikkat etmek hem lezzetli bir deneyim sunacak hem de sağlığınızı korumanızı sağlayacaktır. Çilek neden sağlıklı bir meyvedir? Çilek, hem lezzetli hem de sağlıklı bir meyvedir. İçeriğinde bol miktarda vitamin, mineral ve antioksidan bulunur. Bu nedenle çilek tüketmek sağlığımız için birçok fayda sağlar. İşte çileğin sağlığa faydaları. 1. Antioksidanlarla dolu. Çilek, vücuttaki serbest radikallerle savaşan yüksek antioksidan içeriğine sahiptir. Antioksidanlar, hücre hasarını önler ve yaşlanma belirtilerini azaltabilir. 2. Bağışıklık sistemini destekler. Çilek, C vitamini açısından zengindir ve bu da bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. C vitamini ayrıca grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı da koruyucu etki gösterebilir. 3. Kalp sağlığını korur. Çileğin içeriğindeki antioksidanlar ve diğer besin maddeleri, kalp sağlığını korumaya yardımcı olabilir. Çilek tüketimi, kolesterol seviyelerini düşürebilir, kan basıncını kontrol altına alabilir ve kalp krizi riskini azaltabilir. 4. Sindirimi düzenler. Çilek, lif açısından zengindir ve bu da sindirimi düzenlemeye yardımcı olur. Lif, sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler, kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. 5. Kan şekerini dengeleyebilir. Çilek, düşük glisemik indeksiyle ünlüdür, yani kan şekerinin hızla yükselmesini engelleyebilir. Bu özelliği sayesinde çileğin diyabet hastaları için uygun bir meyve olduğu düşünülmektedir. 6. Göz sağlığını destekler. Çilekte bulunan antioksidanlar, göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Lutein ve zeaksantin gibi bileşikler, yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarının riskini azaltabilir. Çileklerin bu sağlık faydalarından yararlanabilmek için taze ve olgun çilekleri tercih etmek önemlidir. Ayrıca, çileği yıkamadan önce tüketmek ve mümkün olduğunca çabuk tüketmek daha fazla besin değeri sağlayabilir. Sağlıklı bir yaşam için çileği mutlaka diyetinize eklemenizi öneririm. Çileğin faydaları nelerdir? Çilek, lezzetli ve besleyici bir meyve olmanın yanı sıra birçok sağlık faydası sunar. İşte çileğin sağlığınıza sağladığı bazı faydalar. 1. Antioksidanlarla doludur. Çilek, yüksek miktarda antioksidan içeren bir meyvedir. Antioksidanlar vücutta serbest radikallerin etkilerine karşı savaşarak yaşlanma sürecini yavaşlatır ve hücre hasarını önler. 2. Bağışıklık sistemini destekler. Çilek, C vitamini açısından zengindir ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. C vitamini, enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı vücut direncini arttırır. 3. Kalp sağlığını korur. Çilek, düşük kalorili bir meyve olup yüksek lif ve flavonoid içeriği sayesinde kalp sağlığını destekler. Flavonoidler, kan basıncını düzenler ve kolesterol seviyelerini dengelemeye yardımcı olur. 4. Sindirim sistemini düzenler. Çilek, lif açısından zengin bir meyvedir ve sindirim sistemi sağlığını korur. Lif, sindirim sürecini düzenler, kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını destekler. 5. Göz sağlığını korur. Çilek, antioksidanlar ve C vitamini içeriği sayesinde göz sağlığını korur. Göz sağlığı için önemli olan antioksidanlar, gözlerdeki serbest radikalleri temizler ve yaşa bağlı göz hastalıklarının riskini azaltır. 6. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Çilek, düşük kalorili bir meyve olup yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissi verir ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Aynı zamanda çilekte bulunan doğal şeker, tatlı bir alternatif olup tatlı krizlerini bastırmaya yardımcı olabilir. 7. Anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Çilek, anti-inflamatuar özelliklere sahip olan fitokimyasal bileşikler içerir. Bu bileşikler, vücutta oluşan inflamasyonu azaltarak çeşitli rahatsızlıkların önlenmesine yardımcı olur. Her gün bir avuç çilek yemek, vücudunuzun bu sağlık faydalarından yararlanmasına yardımcı olabilir. Ancak çilek alerjiniz varsa veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa, önceden doktorunuza danışmanız önemlidir. Çilek neden sağlıklı bir meyvedir? Çilek, hem tatlı hem de sağlıklı bir meyvedir. İçerdiği birçok besin ve antioksidanlar sayesinde vücudun sağlığını destekler. Çileğin en önemli özelliklerinden biri, yüksek miktarda C vitamini içermesidir. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı koruma sağlar. Ayrıca, C vitamini, cilt sağlığını iyileştirir ve yaşlanma belirtilerini azaltır. Çilek ayrıca, folik asit, potasyum, magnezyum ve demir gibi önemli minerallerin yanı sıra lif açısından da zengindir. Lif, sindirim sistemini düzenler, tokluk hissi sağlar ve bağırsak sağlığını destekler. Antioksidanlar, vücutta serbest radikaller adı verilen zararlı maddeleri nötralize eder ve hücre hasarını önler. Çilek ise yüksek miktarda antioksidan içerir. Bu nedenle, çilek tüketmek, kanser, kalp hastalıkları ve yaşlanma gibi birçok hastalığa karşı koruyucu etkiye sahiptir. Ayrıca, çileğin düşük kalorili olması da onu sağlıklı bir seçenek haline getirir. İçeriğindeki doğal şekerlerin yanı sıra lif sayesinde tokluk hissi verir ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Sonuç olarak, çilek hem lezzetli hem de sağlıklı bir meyvedir. İçerdiği vitaminler, mineraller, lif ve antioksidanlar sayesinde vücudun sağlığını destekler ve birçok hastalığa karşı koruma sağlar. Günlük beslenmenizde çileği tüketerek sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Çilek nasıl saklanmalı ve uzun süre taze tutulmalı? Çilek, taze ve lezzetli kaldığı sürece en iyi haliyle tüketilebilir. İşte çilekleri nasıl saklayacağınız ve onları taze tutmanın bazı ipuçları. Çilekleri satın aldıktan hemen sonra tüketmek en iyisidir. Ancak hemen tüketme imkanınız yoksa, çilekleri buzdolabında saklamak en doğrusudur. Çileklerinizi yıkamadan yetiştirildiği gibi buzdolabında saklayın. Çileklerin suyla teması, çabuk çürümelerine neden olabilir. Çilekleri yıkamadan önce yeşillerini ve saplarını çıkarmayın. Bu şekilde çilekler daha uzun süre taze kalır. Çilekleri buzdolabından nem dirençli bir kapta saklayın. Buzdolabından neme maruz kalmamaları, çürüme riskini azaltacaktır. Çileklerinizi hava almayan plastik bir kaba yerleştirin ve kapaklı olarak saklayın. Böylelikle çileklerin tazeliği daha uzun süre korunur. Çilekleri yüksek sıcaklıkta saklamaktan kaçının. Sıcak ortamlar, çileklerin daha çabuk bozulmasına neden olabilir. Çilekleri buzdolabında saklarken, çileklerin ağız kısmını aşağıya dönük bir şekilde tutun. Bu şekilde çileklerin üzerindeki yoğunluğun ağza yerleşmesi engellenir ve tazeliklerini daha uzun süre korurlar. Çilekleri dondurarak da saklayabilirsiniz. Bunun için çilekleri yıkayıp kuruladıktan sonra tek katman halinde dondurucu poşetlere yerleştirin ve buzdolabındaki derin dondurucuda saklayın. Dondurulmuş çilekleri mevsim dışında da tüketebilirsiniz. Eğer çilekleriniz hafifçe yumuşamışsa, çilekleri biraz limon suyu sıkarak tazelemeyi deneyebilirsiniz. Bu şekilde çileklerin daha ferah bir tada sahip olmasını sağlayabilirsiniz. Çilekleri keseli bir şekilde buzdolabında sakladıysanız ve bazılarının bozulduğunu fark ederseniz, bozuk çilekleri hemen çıkarın. Bozuk çilekler, diğerlerine de zarar verebilir. Bu ipuçlarını takip ederek, çileklerinizi daha uzun süre taze tutabilir ve en taze halleriyle keyifle tüketebilirsiniz. Çileklerin şişmanlatıcı etkisi var mı? Çilekler düşük kalorili bir meyvedir ve şişmanlatıcı etkisi yoktur. Aksine, sağlıklı bir atıştırmalık olarak kilo kontrolüne yardımcı olabilirler. Çilekleri tüketirken nelere dikkat etmeliyim? Çilekleri tüketeceğiniz zaman dikkat etmeniz gereken şeyler temizlik ve taze olmalarıdır. Ayrıca, çilekleri yıkarken suya batırmamaya özen göstermelisiniz çünkü su emerler ve lezzetlerini kaybedebilirler. Çilek nasıl saklanmalıdır? Çilekleri buzdolabının sebze çekmecesinde saklamak en iyisidir. Sıcaklık ve nem nedeniyle çabuk bozulabilen çilekler bu şekilde daha uzun süre taze kalır. Çilek neden çiçek açmaz? Çilek bitkisi, kendi kendine tozlaşabilen bir bitki olduğu için çiçek açmak için başka bitkilere ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla, çiçek açması gerekmeyebilir. Çileklerin bıyıkları ne işe yarar? Çilek bitkisi, bıyıklar aracılığıyla çoğalır. Bu bıyıklar, bitkinin başka bir yerde yeni bir çilek bitkisi üretebilmesine yardımcı olur.